Hepinize merhaba arkadaşlar. 11:19'da sabahın değil gecenin köründe. O kadar gece olmadı ama yine de gece oldu. Gecenin köründe size bir tane soru cevaplamak istiyorum. Gerçekten çok soruluyordu. Ben de cevap vermek istedim. Diyorlar ki bana işte 5500 dolara bir büyük bir mal parada aileni, arkadaşlarını, evini, her şeyini satar mısın diye bir soru sordular bana. Ben de şöyle bir cevap verdim. Çok güzel bir cevap. İnşallah beğenirsiniz. Neyse hadi o zaman açıklayayım. Dedim ki ben ailemi, arkadaşlarımı, akrabalarımı, teyzemi, kardeşimi böyle hiç kimseyi satmazdım. Hem aç, susuz kalıyorsun, evsiz dışarıda. Zaten para o kadar önemli bir şey değil. Önemli tabii, önemli. Ama o kadar da çok önemli değil bence. En önemlisi aile, sağlık. Bugüne kadar benim yanımda olan, olmayan, beni destekleyen, desteklemeyen tüm kişileri hiçbir zaman satmadım. Bunda iyi arkadaşlarım, kötü arkadaşlarım, destekleyen, desteklemeyen arkadaşlarım geçerli. İsim vermek istemiyorum şimdi. İhlal yemesin videom diye. İhlal yiyeceğiz yoksa. İşte o yüzden satmazdım. Çünkü ben ailemi çok seviyorum. Onlarsız yaşayamam. Tabii parayı da kabul edebilirdim. Şimdi diyeceksiniz ki sen neden parayı kabul etmedin? Hemen onu da cevaplayalım. Neden parayı kabul etmedim? Hem iyi kötü o paraları kabul etmesek de elimizin altında iyi bir miktarda para var. Yani bu olabilir. Yani bu yüzden yani böyle bir soru sormayın artık bana. Çünkü artık üzerime geliyorsunuz. Bayağı üzerime geliyorsunuz. Sormayın artık böyle soruları. Ben de bunları size böyle cevaplamak istedim. Parayı seçmem ben yani. Bir de arkadaşlar kusura bakmayın çok boş yapıyorum ama ikinci soru. Onu bile cevaplayacağım şimdi.
Şimdi 4 kişi var. Böyle denizde boğulmak üzere olan sevgili arkadaşların, iyi arkadaşların ve ailen var. Böyle akraba olsun, annen, baban, ablan, abin falan olsun. Ve para var. 4 tane şey. Ama iki elimiz var. Ben kimi seçerdim sizce? Bilmiyorum. Yani bu soru beni çok zorladı ilk başta. Ben de ilk önce bir düşündüm. Sonra alttaki açıklamayı okudum. İki elin olduğunu unutma diye. Ben de gerçekten çok mantıklı olduğunu düşünürdüm. Siz olsaydınız neyi düşünürdünüz? Alırdınız? Parayı mı alırdınız? Ailenizi mi alırdınız? Sevgilinizi mi alırsınız? Yoksa bakın yoksa parayı mı alırdınız? 4 tane madde miydi? Öyle bir şeydi. Ben olsam ailemi can ve can dostlarımı alırdım. Yani parayı falan ben seçmezdim. Yani yine seçmezdim tabii. Yine ailemi seçtim. Yani ailemi çok seviyorum. Bunu tüm izleyen her aileme buradan beni böyle bu yollara kadar, buralara kadar getiren aileme çok teşekkür ederim. Onlara da buradan kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Aynı neyse böyle soruları da cevaplamak istedim. Bana sorularınız varsa ben bir tane şimdi video paylaşacağım bu videodan sonra. Siz ilk bu videoyu izleyeceksiniz, sonra o videoyu izleyeceksiniz. Sizce şimdi ben bir tane soru cevap videosu paylaşacağım. Yani iyi kötü benim her şeyimi biliyorsunuz ama bazıları bilmiyor. Bilmiyor yalnız, bilmiyor. Bir de, bu arada sesim de çok kötü. Hastalığım daha geçmedi. Yani iyiyim ama daha böyle bilmeyi derken bilmeyi soruyormuş gibi geliyor herkese. Ve arkadaşımla buluşamıyorum. Kankito, bu videoyu izliyor musun? Tövbe estağfurullah. Seni çok özledim kankitom. Neyse. Neyse artık. Yani böyle bir soru cevaplamak istedim. Ve bu videodan sonra bir tane daha video paylaşacağım, sorularınızı bekliyorum diye. Onları da sorularınızı benden merak ettiğiniz şeyleri yazmayı unutmayın. Zaten kendimi tanıtıyorum. Videomda her şeyimi söyledim. Ama bazı şeylerimi söylemedim. Sizce kaçıncı sınıfa gidiyorum? Nerede yaşıyorum? Türk'üm ama nerede yaşıyorum? Yani nasıl bir ilde, şehirde yaşıyorum, ilçede yaşıyorum? Ve Hobilerim ne? Sevdiğim yok, sevdiğim renk vardı. Hangi K-pop şeyini seviyorum? Ne deniyor ona? Ne deniyor, ne deniyor, ne deniyor? Hangi K-pop grubunu seviyorsun? Öyle şeyler yazabilirsiniz. Neyse. Öpüldünüz. Bay bay. Bu videoda çok boş yaptım. Kusura bakmayın. Bay bay. Abone olun, like atın. 70 aboneye çok az kaldı. Çok az kalmadı ama yine de az kaldı. 62 abone olmak bile benim için çok büyük bir şeref. Şeref derken kötü anlamayın ha. Yani çok güzel bir şey anlamında söylüyorum. Yani böyle düşüncelerimi paylaşmak istedim size. Neyse, Dilek çok boş yaptın. Kapat artık. Hadi bay bay.